Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün on sekiz Haziran ve on sekiz Haziran ama okullar tam anlamıyla kapandı mı? Yani, e, hangi öğrenciler on sekiz Haziran'dan sonra gidecek ve okullar, e, tam olarak nasıl kapandı? Hangi öğrenciler gidecek? Bu okullara gitmek zorunda mı? Sizlere tüm ayrıntıları aktaracağız ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün on sekiz Haziran ve okullar kapandı. Birçok arkadaşımız karnelerini aldı. Biz de buradan, e, karnelerini tebrik mesajıyla, e, iletmek istiyoruz. Ama şunu da belirtelim. Okullar on sekiz Haziran'da kapandı ama on sekiz Haziran'dan sonra okullar açık. Yani o yirmi bir Haziran ile iki Temmuz arası öğrencilere sosyalleşme dersleri gösterilecek. Yani sosyalle-, sosyalleşme dersleri dediğimiz şu ki biliyorsunuz ki öğrenciler tam kapanmada veya koronavirüste hep evdeydi. O nedenle öğrencilere, e, burada bir sosyalleşme eğitimi, e, verilecek ve bu sosyalleşme eğitimi iki hafta sürecek. yirmi bir Haziran ile iki Temmuz arasında sürecek ve, e, öğrencilerin hepsi okula gidebilir. Ama gitmek zorunlu değil. Yani isteyen öğrenciler, isteyen gitmez. Bunun için bir dilekçe göndermenize okula gerek yok. Ve dediğimiz gibi iki hafta sürecek. Ee, iki Temmuz'dan sonra ise telafi eğitimi başlıyor. Bu telafi eğitimine de gene bütün öğrenciler, yani ilkokul, ortaokul, lise bütün öğrenciler dahil telafi eğitimine gidebilir arkadaşlar. Dediğimiz gibi buna da herhangi bir dilekçe götürmenize gerek yok. Yani gitmek istemiyorsanız, e, normal evinizde oturup gitmeyebilirsiniz arkadaşlar. Bu telafi eğitimlerine de katılmak zorunda değilsiniz. Biz sizlere bunun ayrıntısını verelim ve aynı şekilde dilekçe de götürmenize gerek yok. Videomuzun sonuna geldik. Biz sizlere son dakika tüm gelişmelerden haberdar edeceğiz. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Umarım karneniz de iyi gelmiştir.